Şimdi bütün şehirler, bütün sokaklar, sıra sıra dizilmiş banklar, deniz kenarları, sızım sızım sen kokuyorsun. Andolsun ki adım atmaya ürperiyorum. Herkesin dilinde bir kimsesizliği, bir de memleketsizliği vardır. Ama acı olan ne biliyor musun Zelal? Yaşamı boyunca reddedilen kimliksizliği. Haydi kalk, Dersim'e, Mameki'ye gidelim seninle. Bütün kuşatılmışlıklara inat, koyalım bir kaçak çay, saralım Adıyaman tütünü ve sonra Munzur'a ve anneme ve otuz sekize seslenelim. Gelir misin? Gelir misin benimle Zelal?